Ford Puma bir motor ST Line modeli, benzinli arkadaşlar, 125 beygir otomatik. Şöyle bir dışarıdan görelim aracı. Jantlar güzel bir çalışma olmuş. Bagaj açılmıyor çünkü aküyü şarj ediyorlar. Elektronik olduğu için.
Bugün beni soktuğun durumu görmeni isterdim. Ben seni duruma soktum. İnsan akşam yapmam mı? Ben sabah yapıyorum. Saniye gideceğim.
Şöyle Ford Puma'nın içine binelim. Arkadaşlar, internetten gördüğüm kadarıyla bu araç daha şimdiden çok sattı. Yani çok fazla Ford sevenin aracı oldu bu. Araç ST olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı dikişli detaylar var. Direksiyon gene aynı şekilde delikli kırmızı dikişli deri. Gayet güzel. Altının düz olması keza öyle. Burada böyle güzel bir ekran var. Gayet büyük ve gayet yeterli. Ortaya konumlandırılması arkadaki için de güzel görüntü olur video izlerken. Arkadaşlar, şu el frenindeki şu uç bölgenin böyle olması çok iyi. Çünkü hem deforme olmayacaktır. Elini sürekli buraya kaldır, indir, kaldır, indir. Tırnak çizilmeleri hem deforme olmayacaktır hem de görüntüsü çok iyi. Arkadaşlar, vites bu şekilde. Yani Kuga'daki gibi buradan böyle şeyli çevirmeli olsa daha iyiydi. Vitese bakıyorum. Mandal ararım. Bunda mandal var. Şurada şöyle bir tane USB çıkışınız var. Burada da 12 volt çakmaklığınız var arkadaşlar. Hemen önünde böyle çok büyük olmasa da küçük bir göz var. Burada tabi kablosuz şarjınız mevcut. Klima dijital arkadaşlar. Ve burada da şeyleri var. Kontrol tuşları var. Gayet güzel. Start stop tuşumuz burada. Kenarında piyano bilek kaplamayla beraber ayna karartmamız mevcut. Burada gördüğünüz gibi göstergeler. Aynı zamanda sunroof'un aç kapa tuşu ve ışık tuşları burada.
Burada böyle ışıklı bir aynamız var. Aynı şekilde burada da öyle. Gayet güzel. Koltuk deseni zaten harika. Tam spor arabada olması gereken, ortası kumaş, kenarları deri kırmızı dikişli. Harika bir spor koltuğumuz var. Şeye bakalım arkadaşlar. Kolçağı mandallı şekilde açtım. Yine aynı şekilde burada beni bir organizer karşılıyor. Bunu alıyorum. Burada da cep derinliğinin ne kadar derin olduğunu kolumun girdiğinden görebiliyorsunuz. Aynı şekilde organizeri koyup kapatıyorum. Kolçağım ileri geri geliyor mu onu kontrol ediyorum şu an. Ama maalesef bu araçta kolçak ileri geri gelmiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde kolunuzu da dayayabiliyorsunuz. Aracın içinde biraz sanki kayboldum gibi. Niye? Biraz aşağıdayım. Orada niye olduğunu hemen anladım. Koltuk ayarım bayağı bir aşağıdaymış. Koltuk ayarlarınız arkadaşlar, burada bel desteği ayarı var. Manuel olarak ayarladığınız, koltuğunuzu ileri geri aldığınız alttan demir var. Onu da buradan ayarlıyorsunuz. Elektronik değil. Başka bahsetmem gereken buradaki karbon detayı unutamam. Gördüğünüz gibi buraya kadar devam ediyor. Buradan da torpidomuzu açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar derinlemesine ve genişlemesine bir torpido var burada. Bunu da kapatıyoruz. Şöyle aracın arka koltuğuna şimdi ben bir geçeceğim. Bu da cam tavanın perdesi. Manuel olarak kapatıp açılır. Onu da buradan bir elektronikle yapılabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi ben aracın bir arka koltuğuna geçeyim. Arka koltukta beni neler karşılayacak hep beraber görelim. Şöyle aracın arka koltuğuna bindiğim zaman arkadaşlar burada fileli bir koltuk arkası organize var. Ben bunu beğenmedim. Buraya kesin bir şeyler koyacaktırlar eş dost. Ve ben bunu böyle gördüğüm zaman sinir olurum yani. Şurada şimdi baktığımız zaman üst taraf sert plastik arkadaşlar. Şurada bir deri karşılıyor sizi. Deri bölüm sadece şu kadar. Gene düşünülüp konulmuş. Güzel, komple plastik de olabilirdi. Burada iki taraflı. Bu tek olarak, bu da iki olarak koltuklarınız yatabiliyor arkadaşlar. Öndeki koltuk deseni arkada da hakim. Burada atladığımız bir şey var.
Arkada açılmıyor olsa da cam tavanımız var. Sadece perdenin açılıp kapalan. Gayet de güzel. Gayet de mantıklı ve çekici bir çalışma olmuş. Ön taraf sadece bu kadar açılıyor. Onun da perde kontrolü buradan. Gayet güzel. Ben beğendim. Güzel bir SUV. Çok satacağını da eminim. Şu koltukların tokluğu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Burada da gene aynı şekilde koltuk buradan gelip içeri giriyor. O da gene arkada uzun boylulara karşı bir önlem almış Puma. Gayet güzel arkadaşlar. Kuga ile hemen hemen aynı. İşte biraz daha böyle sportif, estetik yapmışlar aracı. Gayet güzel. Türkiye'de tercih edilecek bir araba. Tercih ediliyor da zaten. Böyle spor şekilde olması daha da göz alıcı ve can alıcı arkadaşlar. Benim çok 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 hoşuma gitti. Şöyle bir dışarıdan tekrar gezelim. Arabanın hatlarına göz atalım. Kapı kapanmaları zaten çok güzel. Şu herhalde ST ile geliyor arkadaşlar bu. ST paketi özel herhalde. Evet, arka farlar gördüğünüz gibi gayet başarılı. Bu yazıları çoğu araç artık böyle ortaya aldı. O da güzel oldu. Alt difüzör keza öyle. Benim çok hoşuma gitti. Aynı zamanda buradaki egzoz güzel bir görüntü oluşturmuş. Buradaki kedi gözleri. Onlar da çok güzel. Ford Puma da bu şekildeydi arkadaşlar. Gayet başarılı bir araç olmuş. Keşke akü olsaydı. Elektronik aksamlara da göz atardık.
Işıklandırmaların ne renk olduğunu görürdük. Ama aracın aküsü yok. Burada gördüğünüz gibi modlar burada. TCS diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Herkes bilgi sahibi olmuş olur. Bu da start stop'u aktif edip devreye alan tuş. Pedallar bu şekilde sport krom. Gayet güzel ve başarılı diyorum. Teyip, ses açma tuşları, hız sabitleme bölümü. Buradan da hayalet ekrana müdahale. Aynı zamanda telefonu açıp veya değiştirmeye, kanal değiştirmeye yarayan tuş. Buradan da arkadaşlar araca müdahale söylüyor, basılı tutup söylüyorsunuz. Komut veriyorsunuz. O da o komutu yerine getiriyor. Araçta özel ses sistemi olduğu buradaki şeyden belli. Gayet güzel. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Yani görmek istediğiniz araç modelleri varsa yorumlarda belirtirseniz sizin için gezip size gösterebilirim. Herkese keyifli sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın.